Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Rahmi Bey Konağı Gaziantep şehir merkezinde kültür yolu üzerinde yer almaktadır. Doğal manzarasının yanı sıra kamelyası, ariş hayması, ahşap sundurması, hayat dediğimiz avlusu ile yenilenmiş bir taş binada hizmet vermektedir. Otel, otantik iç mekanlar ve klima içeren benzersiz odalar sunmaktadır. Tesis genelinde ücretsiz Wi-Fi erişimi mevcuttur. Odalar geleneksel tarzda dekore edilmiştir. Tüm odalarda minibar ve TV mevcuttur. 8 odamızdaki özel banyolarda duş ve tuvalet vardır. Ekonomik olan 2 odamızda ise ortak duş ve tuvalet vardır. Bu muhteşem konak eskiden bir kilise olan Alaüddevle Camii'nin hemen yanı başında misafirperverliğiyle yer alır. Önceden kilise, daha sonra cami olsa da hep bir mabedin yanı başında olması ona Tanrı'nın ikramseverlik özelliğini vermiştir. Şimdi ise bu tarihi konak, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın onayı ve kontrolünde butik otel olarak aslına uygun biçimde orijinalliği korunarak seçkin bir dizayn ile geçmişin elinden alınmış ve geleceğe kazandırılmıştır. O gizemli görünümün altında nicedir misafirlerine karşı biriktirdiği mutlu telaşını ve eskimeyen güler yüzünü bir sürpriz olarak saklamaktadır. Misafirliğin konağın kapısında bittiği, kapıdan içeriye girildiğinde yaşam alanı olmasıyla hayat adını almış büyük avluya ev sahipliği olan bu güzel konağımız sizin mahremiyetinizi saklamaktan onur duyar. Yüksek duvarlarla çevrili avlusuyla sizi adeta sarar. Konağın kapısını şehrin ve modernitenin sizi yoran gürültüsüne kapatıp içeriye adım attığınızda birdenbire asırlar öncesinin sükunetine kavuşursunuz. Kulağınızda kuş cıvıltıları, livanlar, nacarlı odalar, tavanı yüksek ve direkli odalar, tavanı işlemeli oda, tavanı tonozlu oda size içinde bulunduğunuz tarihi unutturur. Nihayet geçmiş yeniden bütün tadıyla gelmiş ve günümüz uygarlığının imkanlarıyla buluşarak hizmetinize sunulmuştur. İş seyahati ya da turistik amaç gibi her ne nedenle olursa olsun Gaziantep'te bulunduğunuz günlerde seyahatinizde evinizde yanınızda almışçasına rahat edeceğiniz konağımızda ev reçelleri, Antep köy peyniri, yöresel kahvaltı menüsü ile sizleri bekler. Tam 10 odası ve 24 yatağı ile samimi ve güler yüzlü çalışanı ile konağımız sizi ağırladıktan sonra Gaziantep içinde yapabileceğiniz gezileri şöyle sıralayabiliriz. Bakırcılar Çarşısı'nda el işçiliğinin özenini, yaşayan tarih için müzeleri, eski hanları, mabetleri ve şehre 1,5 saatlik mesafede bulunan Rum Kale tekne turlarını muhakkak yaşamalısınız.
Suların altına saklanmış Halfeti, Fırat kıyısında balık keyfini, Birecik'in son kelaynaklarını, Yesemek Açık Hava Heykel Atölyesi'ni görmeden geçmeyin. Nemrut turu ve daha sayamadığımız ve sizi hayran bırakacağına inandığımız daha birçok seçeneği asla ihmal etmeyin. Biliyoruz ki bütün bu güzellikler sizi yoracak. İşte o zaman kendinizi eviniz olan konağımıza farklı odaları, gamzeli ikramları ve mutlu telaşı ile bütün yorgunluğunuzu sizden alıp yüreğinizin damağına ölümsüz bir tat olarak bırakmak ve bu hayatta sizin de bir nefes alabilmeniz için bekliyoruz.